Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım sizin niyetinize içtiğim bu kahve falınızda neler çıkacak? Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Genel ayrıntılı bir fal olacak. Gördüğüm her şeyi söylüyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diliyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. İsteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Kim izliyorsa onun adınadır bu fal. Öyle söyleyeyim. Yani videoyu açtığınız andan itibaren üzerinize alınabilip, alınabilirsiniz, dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin niyetiniz olacak çünkü. Bakalım neler çıkacak. İyi ki varsınız. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Sadece içini göstermek istiyorum siz de görün diye arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim, aile içinde bir olay yaşayacaksınız. Başınız öyle bir ağrıyacak, öyle bir sinirleneceksiniz ki arkadaşlar. Yani aile içinde yaşayacaksınız bu olayı. Bu maddi, manevi, işle özel bir sebep de olabilir. Bayağı bir sinirleneceksiniz. Yani öyle böyle değil. Yani sinirinize ha- hakim olamayacaksınız. Bayağı böyle bağırıp çağıracaksınız evin içinde. Çünkü boğazınıza kadar gelmiş. Yani bu kaçıncı? Yani bu kaçıncı aynı şeyi duyuyorum ya da aynı hataları görüyorum. Yeter artık diyorsunuz. Yani evin içinde bazı kişilerle siz böyle bir tartışma içerisine gireceksiniz. Siz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki tane ben burada gönül kapısı görüyorum. İkisinin arasından seçim yapacaksınız. Yani burada iki tane çok özel, güzel bir gönül kapısı var. Yani bu gönül kapısı sizi çok rahatlatacak, çok da böyle bir mutlu edecek bir gönül kapısı olacak. Yani uzun bir süre siz böyle sevineceğiniz aşk anlamında bir aşka sahip olacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Önemli olan tabii ki hayırlısını dilemek. Yani hayırlısını diliyorsanız o hayırlısı inşallah gelir sizi bulur dostlarım. Ve bulacağını da ben inanıyorum, görüyorum. Dediğim gibi iki tane gönül kapısının arasından seçim yapacaksınız. Öyle diyeyim size. Yani aşk hayatımı artık öyle bir düzene sokmak istiyorum ki bana her şeyi unutturacak, geçmişi unutturacak yeni bir düzen, yeni bir tertip kurmak istiyorum artık hayatımda diyorsunuz. Yeni bir düzen kuracaksınız hayatınıza, yeni bir tertip kuracaksınız ve bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Keşke bunları zamanında yapsaydım diyeceksiniz ama arkadaşlar işte olsun, zararın neresinden dönülse kârdır, öyle düşünün bir de.
Aile büyüklerinden biri gelip sizi böyle okuyup üfleyecek. Baya böyle bir esneyecek ama biliyor musunuz? Hem de bayağı bir esneyecek. Bu kişinin okuması size çok iyi gelecek arkadaşlar. <coughs> Bayağı böyle bir enerjiniz yerine gelerek rahatlayacaksınız o kişi size okuyunca. Yani size demek ki bayağı bir ağır nazar var. Ben zaten görüyorum ama çok yakınlarınızdan birinin okuması size iyi gelir. Bunu okutun arkadaşlar, iyi gelir, onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada atıp tutan biri var etrafınızda. Sürekli atıp tutuyor böyle. Bir A diyor, bir B diyor, bir C diyor. Sürekli böyle atıp tutuyor arkadaşlar. Bu kişiye artık inanmayın. Yani sürekli böyle inanıyorsunuz, inanıyorsunuz. Ama artık dediğim gibi bu kişiye inanmayın. Bu kişi gerçekten sizi üzüyor. Yalanlarıyla, böyle atıp tutmalarıyla sürekli böyle sizi üzen biri var arkadaşlar. Yani bu kişiden sizin bir an önce böyle bir uzaklaşmanız lazım. Böyle kişilerle muhatap bile olmayın. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şeytan suratlı bir adam var. Maskeli bir adam, böyle şeytan suratlı. Çok samimi olduğunuz bir adam var mı? Ama aranız çok iyi. Bayağı böyle bir samimisiniz. Bu adam şeytan suratlı. Bir yalan söylüyor, bir yalan söylemiyor. Dedikodu yapıyor, ortalığı karıştırıyor. Dediğim gibi şeytan suratlı burada bir adam var. Bu adama çok dikkat edin. Çok konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz kişilerden biri. Onu söyleyeyim size. kırk bir kere maşallah diyelim size arkadaşlar. Çok güçlü gördüm ben sizi. Azimli. Düştüğünüzde bile ani bir şekilde kalkabiliyorsunuz. Kendinizi bazı konularda böyle frenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok böyle nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an bir düzensizlik var hayatınızda. Ama siz bunu ne yapıp ne edip düzene sokacaksınız. Çünkü çok bunaldım. Bir şeyler böyle ters gidiyor, iyi gitmiyor, yolunda gitmiyor. Bir düzene sokmam lazım diyorsunuz. Ve ne yapıp ne edip ters giden neyse onların hepsini düzene sokacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu böyle yürümeyecek diyorsunuz. Hepsini düzene sokacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir imza atıyorsunuz. İki kişi gidiyorsunuz. Siz bir imza atıyorsunuz. Bu imza sizin hayatınızı mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel bir imza olacak arkadaşlar. Dediğim gibi çok özel, güzel bir imza atıyorsunuz. Bu imza sizin hayatınızı kurtaracak bir imza olacak. Ailenizle ilgili bir plan yapmışsınız. dört ya da altı ay içerisinde siz bir yere gideceksiniz. Bu gideceğiniz yer size çok uğurlu gelecek ama. Yani dört ya da altı ay içerisinde gidiyorsunuz. Bu gideceğiniz yer size çok şanslı, çok bereketli, çok da uğurlu gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Takmışsınız böyle takıştırmışsınız. Bir yere gideceksiniz böyle ama kafa dinlemeye, eğlenmeye, gezmeye. Takmışsınız, takıştırmışsınız. Dediğim gibi gideceksiniz. Çok özel, güzel bir yere gideceksiniz siz yakın bir zamanda arkadaşlar. Askıya aldığınız bazı işler var. Siz onları toparlıyorsunuz arkadaşlar. Yani askıya aldığınız işleri dediğim gibi toparlıyorsunuz. Yarım kalan ne işiniz varsa onları teker teker adım adım da gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Hepsini tamamlayıp kafanızı rahatlatıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir iş kurmayı gibi böyle bir şey var mı kafanızda? Sizin olur, haneden olur galiba bir iş değişikliği, iş kurma gibi bir şeyler var kafanızda. Bunları siz gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani bunları ne yapıp ne edip kafaya koydum, gerçekleştirmem lazım diyorsunuz ve gerçekleştireceksiniz. Hem baba tarafından hem anne tarafından. Burada bir e, miras konuşulacak. Bu da sizin kulağınıza gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar biri sizi arayıp bir şeyler anlatacak. Böyle kulaklarınıza inanamay- inanamayacaksınız. O derece. Böyle sizi gerçekten şok edecek. Şoku şok edecek. Ağzınızı açık bırakacak. Hayret edeceğiniz çok büyük bir dedikodu duyacaksınız. Ama gözümle de görmedim ki inanmayacaksınız ama yine de böyle bir şok olacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ondan sonra da gidip böyle bir takip edeceksiniz. O doğru çıkacak. O dedikodu doğru çıkacak. Burada üç tane yepyeni bir sayfa var arkadaşlar. Kendinize üç tane yepyeni tertemiz bir sayfa açıyorsunuz. Bu sayfa sizin için çok uğurlu, çok bereketli, çok da şanslı bir sayfa olacak. Hem iş konusunda hem para konusunda yepyeni bir sayfa açıyorsunuz dostlarım. Burada arkadaşlar <clears throat> birini böyle siz takibe alacaksınız. Yani onunla ilgili böyle kafanızda soru işaretleri olacak. Birini siz yakın bir zamanda takibe alıyorsunuz ve takipleriniz de doğru çıkacak ama onu söyleyeyim. Yani iyi ki takip etmişim, neyin ne olduğunu gördüm diyeceksiniz. <laughs> Siz arkadaşlar yatılı bir misafir geliyor. Bu misafire çok sevineceksiniz ama. Yani iyi ki gelmişler, iyi ki kalmışlar diyorsunuz. Yatılı bir misafire geleceksiniz. Bu misafir ise çok uğurlu gelecek ama onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğitim hayatınızla ilgili böyle tamamlamak istediğiniz bir şey var mı? Böyle bir türlü tamamlayamamışsınız ama. Onu tamamlayacaksınız. Yani eğitim hayatınızla ilgili ne yarım kaldıysa ya da neyi tamamlamak istiyorsanız onu tamamlayacaksınız arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Önünüz açılıyor iki sebepten. Önünüz sizin iki konuda açılacak arkadaşlar. Hem işte açılacak hem aşkta açılacak. Önünüz iki konuda açılıyor dostlarım. Sırtınızda bir yük var. Ailenizle ilgili bir yük. Ama siz bu yükten kurtuluyorsunuz. Yani ailenizle ilgili dediğim gibi bir sorumluluk var üzerinizde, bir yük var. Bu yükten tamamen hızlı bir şekilde kurtuluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Önünüzde çok fazla engeller var. Ama bunları siz aşacaksınız. Bu engellerin olmasına rağmen ben bu engelleri ne yapıp ne edip aşarım diyorsunuz ve aşacaksınız dostlarım. Burada kara kara düşünen biri var. Evin içinden biri. Yani evin içinden biri mutsuz. Belli etmiyor ama siz anlayacaksınız. Yani onu ne yapıp ne edip mutlu olmaya gayret göstereceksiniz. Onu mutluluğa doğru götüreceksiniz. Çok az kalmış. Yani evdekileri böyle mutsuz görünce <clears throat> ben de tabii ki mutsuz olurum diyorsunuz. Siz de mutsuz oluyorsunuz. Arkadaşlar parayı buluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Siz ne yapıp ne edip çok az kalmış. Parayı yakalıyorsunuz ve parayı buluyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Ben parayı buldum. Gerisi devamı gelecek bir şekilde diyorsunuz. Ve devamı da gelecek dostlarım. Burada gece gündüz çalışan biri var. Yani bu kişi <coughs> gece gündüz çalışıyor, çabalıyor, koşturuyor. Çünkü bir şeylere ulaşmam lazım, çalışmam lazım. Şimdiden ki ulaşayım diyor ileride. Çalışacak, çabalayacak ve ulaşacak. Yani hedefine, hayaline ne yapıp ne edip de ulaşacak. Onu söyleyeyim size. Sizden dört yaş ya da beş yaş büyük biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Yani ya dört yaş büyük ya beş yaş büyük biriyle dediğim gibi tanışabilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Allah doğru insanı, hayırlı insanı inşallah karşınıza çıkarır tez vakitte.
Birine gizliden gizliden böyle bir yardım ediyor musunuz? O kişi size öyle bir dua ediyor, öyle bir dua ediyor ki duaları kabul olacak. Yani öyle dua ediyor. Çünkü siz onu hep zor durumdan kurtarıyorsunuz. <clears throat> O da elinden geleni dua olarak yapıyor. Ve duası da inşallah gerçek olacak. Size çok dua eden biri. Arkadaşlar sizin yüreğinize sakladığınız biri var. Onu dışarı çıkarıyorsunuz. Yani bayağıdır saklamışsınız, gizlemişsiniz. O yüreğinizdeki neyse onu dışarı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, hem de yakın bir zamanda. Ve çıkardıktan sonra da rahatlayacaksınız. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar kendiniz için çok büyük bir çaba sarf ediyorsunuz ve çabalarınızın karşılığını, mükafatını alacaksınız. Dileğinizle ilgili ben burada beş vakit görüyorum. Yani beş ay içerisinde dileğinizle alakalı çok güzel bir gelişme var. Onu söyleyeyim size. Hadi inşallah bakalım. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızın içinde neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, her kafadan bir ses çıkıyor. Biri A diyor, biri B, biri C, biri D. Siz yani çok kişilerle böyle uğraşıyorsunuz. Muhatap oluyorsunuz böyle işinizden gereği mi, işinizin dışıyla mı alakalı. Yani kafam insanlar doldu artık, böyle bir yoruldum diyorsunuz. Yani her şeyi artık geriye bırakıp yeni bir sayfa açıp böyle temiz olsun diyorsunuz. Az olsun, ez olsun, kafam karıştı. Onunla uğraş, bununla uğraş, şununla uğraş. Yani artık o kadar çok yoruldum ki diyorsunuz. Buna bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. Yani bu böyle olmaz, bu böyle yürümez, onu söyleyeyim. Buna siz yakın bir zamanda tez vakitte çözüm bulacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biri yüzünden eksiye düşmüşsünüz. Yani ben bir kişi yüzünden eksiye düştüm. Yani onun sayesinde eksiye düştüm. Şimdi nasıl artıya çıkacağım diye onu düşünüyorsunuz. Merak etmeyin, artıya çıkacaksınız ama sizi o eksiye düşüren kişiye de hesapta soracaksınız ama onu da söyleyeyim size. Onu öyle bırakmayacaksınız yani. Size çok güzel bir mesaj geliyor. Bu mesaja çok sevineceksiniz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Size öyle güzel bir mesaj geliyor ki bayağı böyle bir sevineceğiniz, çok temiz kalpli birinden size çok güzel bir mesaj geliyor. Öyle söyleyeyim size. Burada biri var sanki dört yüz dört gibi size yapışıyor arkadaşlar. Yani istemiyorsunuz yine geliyor. İstemiyorsunuz yine geliyor. Yani artık bunu biraz tersleyeceksiniz. Bak ben sana güzellikle istemediğimi söyledim. Sen iyice abarttın. Yapışmaya başladın. Artık böyle sinirli halinde ona göstereceksiniz gitmesi için. Yani zorla güzellik tabii ki olmaz.
Gamze'nin G'si, Üzümün Ü'sü, İzmir, Manisa, Diyarbakır, Ceyhan, Ankara. Bu harfler sizin karşınıza geçip size çok güzel bir sürprizi var. Yani bu sürprize çok sevineceğiniz bir sürpriz olacak ama onu söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi, o da sizin aklınızda arkadaşlar. Yani siz nasıl, ne şekilde düşünüyorsanız o da sizi aynı şekilde düşünüyor. Yani size düşünmemezlik yapmıyor. Yani aklı fikri hala sizde. Amacı, tek amacı hatta sizsiniz. Ve bunun için elinden gelen her şeyi de yapacak ve yapacak da arkadaşlar. Tek amacı sizsiniz yani onu söyleyeyim. Yani sizden başkasını da gözü görmüyor. Net sizden başkasını hiçbir şekilde de gözü görmüyor, onu söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle tekrardan barışıp tekrardan görüşeceksiniz arkadaşlar. Kendi durumunuzu toparlıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin çok az kalmış durumunuzu toparlamanıza. Bu maddi olur, manevi, işte, aşkta olur, evlilik, özel hayatınız olur. Dediğim gibi kendi durumunuzu çok güzel bir şekilde yakın bir zamanda toparlıyorsunuz. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim. Birinin gerçek niyetinin iyi olmadığını anlayacaksınız yakın bir zamanda. Meğersem bu kötü niyetliymiş. Dediğim gibi yakın bir zamanda onun gerçek niyetinin kötü olduğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani ben artık kime güveneceğimi de artık şaşırdım diyeceksiniz yani onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, e, sizi böyle ekstra bir çalışmanızın dışında bir para kazanacaksınız. Bu para sizi çok rahatlatacak bir para olacak arkadaşlar. Yani çalışmanızın, maaşınızın dışında bir para daha kazanacaksınız yani öyle söyleyeyim. Bu para size çok uğurlu gelecek. Yılanın başını eziyorsunuz arkadaşlar. Yani siz yılanın başını <coughs> ezmenize çok az kalmış dostlarım, onu söyleyeyim. Yani az kalmış, böyle ezdiniz eziyorsunuz. Yani yakaladınız yakalıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. altmış yaşın üzerinde burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor, çok da değer veriyor, çok da dua ediyor. Sizin için hatta bir şeyler yapmaya çalışıyor, sürprizi var. Yakındır, onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada ufak tefek bazı rahatsızlıklarınız olabilir. Onu toparlıyorsunuz, şifayı buluyorsunuz ama çok stres yapmışsınız. Siz bu stresten bir an önce çıkmanız lazım. Üzerinizde çok ağır bir göz var. Size çok fazla da ağır ağır da nazarlar var ve stresten dolayı da mide ağrısı yaşayabilirsiniz yakın bir zamanda. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan beni de gerçekten mutlu etmiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.